S&P için görünüm ne olacak? Amerikan borsalarına yönelik beklentiler neler? Amerikan enflasyonu nasıl gelecek? Bütün başlıkları konuşacağız. Bizlerle birlikte GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İki görüş var. S&P'ye yönelik sene sonu beklentileri de var. Ara ara kurumlardan geliyor. Siz hangi taraftasınız? Mevcut fiyatlamalar ne anlatıyor ve nereye evrilebilir?
Son dönemde özellikle büyük şirketlerin vermiş olduğu yukarı yönlü destekle birlikte endeksler tarafında da oldukça iyimser senaryoları görüyoruz ki muhteşem yedili de daha fazla alan var senaryosu burada endekslerin daha da üst bölgeleri çıkabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. İlaveten yılın başında piyasalarla Fed arasında faiz indirimi adeti olarak çok ciddi ayrışmalar vardı. Yani Fed 3 tane derken piyasa 6'yı bazen 7'yi bile konuştuğumuz zaman olmuştu. Şimdi bu gerçekten birbirine eşdeğer olmak durumunda kaldı. Son gelen gelişmelerle birlikte Mart ayında beklenilen o faiz indirimi şimdi artık Haziran'a kaymış oldu. Haziran'da olur olmaz mı? Tabii ki data setlerine bakacağız. Şimdi burada anlatmak istediğim konu şu. Bu kadar çok fazla faiz indirimi beklentisi içerisinde olan piyasaların ve piyasalara karşı Fed'in tutumunda bir değişim olmaması, piyasanın da Fed'e yaklaşmasıyla birlikte biz borsa endekslerinde önemli bir realize görmedik. Yani aslında piyasalarda endeksler ve şirketlerdeki o pozitif iyimserlik bu olumsuzluğa rağmen herhangi bir sorun teşkil etmedi. Bu açıdan baktığımız zaman da gelecek dönemde hem teknoloji şirketlerinde hem de endekslerin kendisinde yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyelini kuvvetlendirdi. Ben de fiyat anlamında baktığım zaman benim görmüş olduğum 5090-5100 bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe önce 5260'lara kadar, hatta daha sonra da 5380-5400'lere kadar S&P 500 endeksinin hareketine devam etmesi şeklinde. Tabii ki burada yine makro gündemi takip ediyor olacağız. Büyümedir, enflasyondur, istihdamdır, bunların hepsi ve Fed tabii ki faiz dinamikleri yine radarımızda olacaktır. Ama şu an için baktığımız zaman endeksler için herhangi bir olumsuzluk yoktur.
Evet. Altın ne olur peki? 2170 doların üzerinde ons altın hızlı bir hareket yaptı. Biraz burada dinlenir mi? Ne dersiniz?
Burada tabii ki enflasyon göstergesi kısa vadeli bir realize olur mu olmaz mı sorusunun cevabı için oldukça kritik. Daha önce 2144'leri zirve kabul etmiştik. Şimdi bu bölgenin üzerinde artık o bölge destek niteliği kabul ediyor. Bugünkü enflasyon verisiyle birlikte aşağıda 2144, yukarıda 2189 seviyeleri önemli. Yani bu bölgelerin dışına çıkması lazım ki biraz daha görüntü netleşsin. Şunu söylemekte fayda görüyorum. Ons altın yılın başında Söylemiş olduğumuz senaryoların dışında hareket gerçekleştirmiyor. Yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdürüyor. Burada 2190'ların üzerinde eğer bir kalıcılık görürsek o zaman yeniden bu sefer de 2315'leri konuşmak durumunda kalabiliriz. Yılın geneli itibariyle mevcut temel gereksinimler, siyasi politik seçimi de kattığımız zaman, ilaveten jeopolitik risk temayı da gündemimize attığımız zaman, temelde zaten faiz indirimlerini de eklediğimizde burada altın ve gümüş cephesinde yukarı yönlü potansiyelin devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz.
Hemen içeriye dönelim. BIST 100 endeksinde önemli gelişmeler var yurt içinde piyasalara dair. Bu BIST 100 tarafında da fiyatlanıyor mu sorusu hakim. Cuma'dan bu yana uluslararası kurumlardan Türkiye'ye yönelik önemli değerlendirmeleri ve not artışını gördük. Peki borsada bu karşılık buluyor mu?
Geçtiğimiz hafta Perşembeden itibaren belli toparlanmalar vardı. Perşembedeki dip, Cuma günkü destekleyiş, zaten pazartesiden itibaren yeni bir iyimserliğin olabilme senaryosunu ön plana çıkarmıştı. Burada tabii Fitch'in görünümünü değiştirmesi beklentisi varken hani not artırımı olması çok da beklenen bir gelişme değildi. Sürpriz oldu ve güzel bir şekilde oldu. Hele ki bu yerel seçim öncesinde böyle bir senaryonun olması yerel seçim belirsizliğini de aslında teorik anlamda gideren bir konu. Hatırlarsak bir önceki seçimde, yani 2019 Mart seçiminde endeks ve 4 ana sektör, banka, holding, sanayi ve hizmetler sektörünün Mart ayında negatif bir performans sergilediğini izlemekteydik. Hani tekrardan böyle bir şey olur mu, bir psikolojik moral bozukluğu izlenir mi gibi hususlar gündemimizi çok az bir şekilde meşgul ederken burada Fitch'in vermiş olduğu mesaj önemliydi. Bu gelecek dönemki diğer kuruluşlar adına da çok bence referans olacaktır. Ha tabii burada teorik anlamda yatırım yapılabilir notumuza hala çok uzak olmamız sebebiyle hala gitmemiz gereken çok fazla yol var. Bu açıdan seçim sonrasında da özellikle Merkez Bankası ve Hazine ve Maliye tarafı hem para hem maliye politikası tarafındaki eş koordinasyonlar, rasyonel politikanın devamlılığı buradaki bakış açısının iyileşme senaryosunu destekleyecektir. Bu minvalde ben borsayı olumlu okuyorum. Gelecek dönemde de bu olumluluğun devam edebilme senaryosunu ön planda tutuyorum. Şu anda baktığımız zaman 9156 seviyesinde, hani kabaca kullanmış olduğum göstergeler 13 ve 34 günlük ortalamalar. Bu rakamlar, bu göstergeler 9080 ilk etapta, ana destek olarak da 8900'ü temsil ediyor. Bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe endeksin tekrar 9450'lere taşınabilme senaryosu var. Dolar bazlı olarak şunu vurgulamakta fayda görüyorum.
300 doların üzerine çıktıkça orada biraz moral bozukluğu oluşuyor ya da bir yabancı yerli değişimde oluşabiliyor. Burada özellikle bizim için eşik bölge 323 dolar bölgesi. Bunu da TL bazlı baktığımız zaman kabaca 10.000'e yaklaşan bir senaryo var. Yani buraya kadar bir alan var ama gerçekten artık 500 dolarları konuşacaksak işte o eşik bölgelerin aşılması lazım. Bunun da yabancı gelişiyle birlikte desteklenmesi senaryosu ancak ağırlık kazanabilir. Aksi takdirde bir miktar patinaj görevi görebilecek bir borsa izleyebiliriz. Bu açıdan biraz dikkatli olmamız gereken Mart ve Nisan ayına biraz daha dikkatli olmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Kudret Bey, teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Kudret AYYILDIR Mart ve Nisan ayına biraz daha dikkat edilmesi kanaatinde, özellikle Borsa İstanbul'daki fiyatlamalar açısından görüşünü bu denli vurguluyor.